Övünç Demir başkan seçildi. Neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Abi e, cidden çok sevindik. Hani gençleri çok sevdiğinden dolayı o yüzden çok mutluyum. Hani hep birlikte projelere birlikte adım atacağız dedi. Kapıma gelmeyin dedi. Yani boş gelmeyin, projelerle gelin dediği için hani çok mutluyuz hani. İnşallah daha güzel yerlere Torbalı götürür.
Peki bir genç olarak ilk beklediğin hizmet nedir Övünç Demir'den?
İlk hizmet spor tesisleri.
Spor tesisleri.
Evet, evet.
Tamam. Kendisi de bir sporcu, futbolcu. Teşekkür ederim. Övünç Demir başkan seçildi. Neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Tüylerim diken diken oldu. Cumhuriyetimizi elimizden almadıkları için. Gidiyordu yani. Kıl payı kaldı.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Çok
Çok, çok sağ ol. Övünç Demir başkan seçildi. Neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Vallahi çok mutluyum. Ee, bunun için çok çalıştı, çok çabaladı. Allah hakkını aldı. Çok mutluyum, çok sevinçliyim.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne soralım? Övünç Demir başkan seçildi. Neler hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?
Biz yirmi bir senedir bekliyorduk başkanımızı. Onu başa geçirmek için elimizden geleni yaptık. Çok mutluyuz. Daima ilerisi için devam edeceğiz bundan sonra.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ağam sana sorayım. Övünç Demir başkan seçildi. Neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Çok güzel günler göreceğiz. Özümüz C H P'ydi. Sözümüz Övünç Demir'di. Çok mutluyuz. Her an yanındayız. Gurur duyuyoruz onunla.
Ya çok mutlu gözüküyorsun.
Çok mutluyum. Heyecandan konuşamıyorum.
Harikasın. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Böyle bir evlat yetiştirmişler. Bravo.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Herkes hakkını bulmuş yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet, Övünç Demir başkan seçildi. Neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Ben çok mutluyum, aşırı mutluyum. Ee, tarif edemiyorum bu arada. Çünkü sürecin içindeydim. Ee, sürekli yanındaydım. O da bizi hiç yalnız bırakmadı. O yüzden şu an aşırı heyecanlıyım. Kusura bakmayın, konuşamıyorum. Suratımdan bellidir zaten.
Hayır, fark ediyoruz heyecanını, mutluluğunu görüyoruz.
Çok heyecanlıyım. Ee, normal şartlarda olsa burada destanlar yazar, konuşurdum, şarkı da söylerdim ama şu an yapamıyorum.
<laughs> Önemli değil. Ne söylersen alırız.
Tamam, hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Neler hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. Çok, çok.
<laughs> Belli oluyor. Teşekkürler. Evet, Övünç Demir başkan seçildi. Neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Tek diyeceğim, hak eden kazandı. Çok emeği var. Ee, tam hak eden kişi oldu.
Hı hı.
Ona da bundan sonraki beş yılda da başarılar dilerim ve yirmi yılına da Torbalı'nın talibi olduğunun da farkındayım ve bunu da başaracak. Öyle başarılar diliyorum. Zaten biz de e, bence öz eleştiri yapmak gerekirse de şunu söyleyeyim, çok çalışmamız gerekiyor Torbalı için. Yani C H P Torbalı çok çalışması gerekiyor ve çok çalışacağımıza da Övünç Başkanımıza da desteklerimizi esirgemeyeceğiz. Çok çalışacağımıza da eminim.
Tamamdır. Teşekkür ederim güzel yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Övünç Demir başkan seçildi. Neler hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz. Torbalı kazandı, Cumhuriyet kazandı.
Keşke daha çok olsak, daha çok çalışacağız, daha çok çalışacağız. Bu yeterli değil. Gençlerimiz kurtulsun, ülkemiz her şeyden kurtulsun. Halkımız günlük güneşlik bir ortamda yaşasın. Cumhuriyetle yaşasın.
Çok coşkulu konuşmanız var. Çok güzel.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Övünç Demir Başkan seçildi. Neler hissediyoruz? Neler düşünüyoruz?
Valla çok mutluyuz. <laughs> Başkanım kendisine başarılarının da devamını diliyoruz.
Bir daha söyler misiniz?
Tebrik ediyoruz kendisini ve başarılarının devamını diliyoruz.
Siz de söylemek istersiniz.
Tebrik ediyoruz başkanımızı. Başarıların devamını diliyoruz.
Peki gençler olarak Övünç Demir'den ilk beklediğiniz hizmet nedir?
Ee, gençler için bol bol aktiviteler yapsın, Torbalı'mız güzelleşsin. Bunları bir diliyoruz, bekliyoruz.
Tamam, siz?
Aynı, aynı fikirdeyim ben de.
Aynı fikirdesiniz.
Evet. Gereğini yapacağını zaten kendisini düşünüyorum.
Tamam, sana soralım.
Vatana millete hayırlısı olsun ya.
<laughs> Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Neler düşünüyorsunuz Övünç Demir?
Mutluyuz, çok çok. Çok mutluyuz. Genç, dinamik, güzel günler bizi bekliyor.
Güzel günler. Tamamdır. Teşekkürler. Size soralım. Övünç Demir Başkan seçildi. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum.
<laughs> Herkes, belediye başkanımız oldu. Yeni belediye başkanımız, nasıl hissediyoruz? Neler düşünüyoruz?
Biz çok mutluyuz.
Mutluluktan sarhoşuz, sarhoş.
<laughs> Bir daha söyler misin?
Ayılamadık, mutluluktan sarhoş olduk yavrum. Çok mutluyuz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen aynen sarhoş olduk.
Evet, herkes mutluluk sarhoşu şu an.
Yani ya.
Övünç Demir belediye baş- başkanımız oldu. Neler hissediyoruz? Neler düşünüyoruz?
Valla eski Ecevit hatırlattı bana. Çok duygulandım.
Biz hatırlamıyoruz ama siz o duyguları biliyorsunuz.
Evet, Ecevit çok çok iyiydin. Aynı rahmetli ona benzettim ben.
Evet. Çok güzel yorumdu.
Ya çok iyi. Yorumlar çok iyi. Hayırlı olsun. İnşallah geleceğimiz daha daha güzel olacak.
Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz?
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun yavrum. Türkiye'miz güzel olsun.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sana soralım kardeşim. Övünç Demir belediye başkanımız oldu. Neler hissediyorsun?
Abi çok mutluyum. Ee, bu kadar abi yani mutluyum.
Bir genç olarak ne bekliyorsun peki ilk hizmetlerinden?
Ee, mutluyum. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi Övünç Demir belediye başkanımız oldu. Neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Vallahi öncelikle şöyle söyleyeyim. Çok genç bir kardeşimiz. Ee, yaklaşık ben de iki buçuk yıldır onunla yol yürüyorum. Ee, ufku çok açık. Ee, bu konuda kendini çok iyi yetiştirmiş, çok donanımlı. Ee, ben böyle düşünüyorum, benim fikirlerim. Ee, Torbalı'nın artık on senesi mi diyeyim, on beş senesi mi diyeyim, tabii onun hedefleri belki daha yukarıdadır. Ama e, Hem vizyon açısından Torbalı için hem misyon açısından müthiş bir şey. Yani o yönden tekrar kendisini sizlerin huzurunda tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Ee, çok güzel şeylere imza atacağını, atacağını da umuyorum.
Teşekkür ederiz yorumlarınız için, çok sağ olun.
Rica ederim.
Hemen hanımlara sorayım. Övünç Demir Belediye Başkanımız seçildi. Neler hissediyoruz, neler düşünüyoruz?
Çok güzel, çok mutluyuz.
Çok, çok duraksadı olalım bir.
Evet.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz Övünç Başkanım.
Çok mutlusunuz.
Evet.
Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey?
C H P'nin yani ilk defa Türkiye'yi kırmızıya boyaması.
Evet. Abla saçlarından zaten bir Türkiye havası.
<laughs> Evet. Biz hep öyleyiz.
Evet. Çok güzel.
Yani gönlümüzde, fikrimizde, zikrimizde C H P ve Övünç Demir.
Hı hı. Tamamdır. Teşekkür ederim. Siz soralım. Nasıl hissediyorsunuz?
Ben çok mutlu hissediyorum. Sadece Torbalı'da değil, ülkenin genelinde C H P'nin e, yüksek oy alması, her tarafı gelincik tarlasına çevirmesi bizi çok mutlu etti. Biz zaten Atatürk'e değer veren, Cumhuriyete sahip çıkan herkesin yanındayız. Dolayısıyla neredeyiz? Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyiz.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok güzel yorumladınız var. Şiir gibiydi. <laughs> Size soralım.
Haklı gurur yaşıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Milli birlik içerisinde arkadaşça, dostça güzel bir seçim yaşadık. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok sağ olun.
Çok çalıştık, çok çalıştık. Gecenin dördüne kadar, sabahın dördüne kadar çok çalıştık, başardık.
Ben kadın kollarıyla mı konuşuyorum şu anda?
Evet, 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 evet.
<laughs> Çok iyi. Çok güzel.
Üyelerle.
Üyelerle. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ah, ta, tabii tabii.
Konuşma yapabilirim.
Ne söylemek istersiniz? Evet, mikrofon gitti. Ben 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 röportaj vereceğim galiba.
Ben daha ben daha önce on beş sene boyunca A K P'de çalıştım.
Buyurun.
Ve A K P'de çok kandırıldım. Hep verdiği sözleri e, yalan. En son e, Övünç Başkanıma geldim. E, rozetimi taktım. Çok sevinçliyim. Çok mutluyum. Bugün en güzel gün bizim için. Ben Pakize Meşe.
Şunu söylemek istiyorum Pakize Hanım. O zaman alıp sorularımı sorayım. Hangi bölgeden, hangi mahalleden katılıyorsunuz? Ben de kalsın. <laughs>
Torbalı yedi Eylül Mahallesi'nde. Hep bana verdiği sözleri hep yalan oldu.
Torbalı AK Partisi'nden mi bahsediyorsunuz?
Evet, Torbalı AK Partisi'nden bahsediyorum. Hep verdiği C H P iki üç ay kala, seçime iki üç ay kala e, gittim, rozetimi taktım.
Ne zaman C H P üye oldunuz peki?
Çok sevinçliyim, çok mutluyum. Gece kalktım, dua ettim. Sabah ezanda kalktım, dua ettim. Gece gündüz dua ettim. Allah'ım yüzümüzü utandırmasın. Övünç Başkan kazansın. Övünç Başkanımı Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Allah onu her zaman belediye başkanı yapsın ve Allah onu milletvekili de yapsın. Çok seviyoruz kendisine. Allah ona uzun ömürler versin.
Teşekkür ederiz yorumların için ablam. Aldık söylemlerini. Övünç Demir belediye başkanı seçildi. Bir genç olarak neler hissediyorsun?
Ee, ilk önce hayırlı olsun diyorum. Umarım e, gençler için e, gayet güzel projeleri olur.
Tebrik ediyorum tekrardan.
Bugün C H P kadın mı oldun?
Evet, bugün C H P kadını oldum. <laughs> Mavileri giydim.
Buradan, buradan selam göndermek istediğin birileri var mı?
Ee, tüm sevdiklerime <laughs> görüşmek üzere.
Tamamdır, teşekkür ederim, çok sağ ol. Övünç Demir Belediye Başkanı seçildi. Nasıl hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Çok iyi, e, güzel oldu.
Hı hı.
Artık Torbalı'ya umut var abi. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi Çocuk Kolları Başkanı Kaan.
Gerçekten çok iyi duruyorsun Kaan. Geleceğin belediye başkanı gibi gördüm seni.
Evet, evet. Amacım İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olmak. Evet, yavaş yavaş.
Çok güzel, çok güzel hayallerim var. İçimi umutlandırdın. Teşekkür ederim Kaan.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Hemen soruya geçiyorum. Övünç Demir'in yeni belediye başkanı seçildi.
Hemen geliyorum.
Neler hissediyorsun?
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Ee, çok mutluyum bununla ilgili. Ee, çok da çalıştık bunun için. Bayağı da e, gönül de verdik bu yolda. Ee, kesinlikle emeklerin karşılığını aldık. Buradan şey geldi, brief geldi. Ee, daha da iyi olacağını hem Torbalı için hem Türkiye için hem İzmir için, diğer büyük şehirler için de çok iyi olacağını düşünüyorum bu seçiminde. Ee, hayırlısı olsun diyelim. Çok mutluyuz gençler olarak da, yetişkinler olarak da, emekliler olarak da, genel olarak aynen bu şekilde söyleyebilirim.
Emekliler olarak da. <laughs> Değil mi? yediden yetmişe. Evet. Tamamdır. Çok teşekkür ederim güzel yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Sizden yorum alalım. Övünç Demir Belediye Başkanı oldu. Ne hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?
Ben zaten en baştan beri Övünç Demir Belediye Başkanı olması için çok çalışanlardan, çok isteyenlerden, yürekten ona inananlardan birisiyim.
Hı hı. Hı hı. Ben sizi kongreden hatırlıyorum.
Evet, kongresi kon yani çok çok eskiye dayalı, hani e, yolun daha başındayken birlikte beraberiz ve destekliyorum kendisini.
Böyle orada tanışmıştık. Evet.
Çünkü çok inanıyorum. Hep söylediğim bir söz var. O güler yüzüne, o ışıldayan gözlerine kandık, arkasından yürüdük. Bizi mahcup etmedi. Biz yıldığımız yerde o bizleri ayağa kaldırdı.
Hı hı.
Ee, onun düşeceği yerlerde biz onu tuttuk. Ee, onun yanındakilerle, meclis üyelerimizle, yönetimdeki arkadaşlarımızla, kadın kolları, gençler kolu, e, hep bir yürek olduk. Ee, sanırım çok büyük hak ettik. Bana nasılsın diye sorduklarında Cumhuriyet Halk Partiliyim diyorum. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Çok iyi özetlediniz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok mutluyuz Övünç Demir kazandığı için.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni zaten destekliyoruz.
Hı hı.
Bir de çok merak ettiğim bir şey var. Onu çok sormak istiyorum.
Tabii.
Yani bu çizgi film izletme merakı neydi bu Özgür Bey'de? Onu
Hı hı.
Aynen öyle.
çok merak ediyoruz.
Kayıp belediyeyi bulduk Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Evet. Bulduk yani, gelsin, adres burası.
Yayınlayacağız bunu, göreceklerdir. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, Torbalı'nın Azer Bülbülü yanımızda. Evet. Şerif abi nasılsın, iyi misin?
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Sen nasılsın?
İyi abi, bugün bugün tekrar sahnedeydin, gördük seni, izledik.
Aslan gibi geliyorum. Ee, bu şarkı aynen dedim ya, ben o zamanlar röportaj yaptığımızda seninle birlikte dedim ki klibimi yapacağım.
Coşturdun herkesi. Hı hı. Ben çok kısa kaldım. Hı hı.
Ee, emekçi insanları yani boş olmadığını, yetenekli insanlar var aramızda. Böyle belediye işinde, temizlik işinde çalışıp da klibimi yaptım. Net Müzik'te yayınlandı. Çok şükür. Övünç Başkanımıza da kendisi istedi bu şarkıyı. Aslan gibi geliyorum şarkımızı. Geliyoruz dedik, gümbür gümbür geliyoruz dedik ve belediyeyi de aldık Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Vallahi sağ ol kardeşim benim.
Görüşmek üzere. Çok sağ ol abi.
Allah razı olsun.
Genç olarak Övünç Demir Belediye Başkanımız oldu. Neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun?
Bence çok iyi bir şey. Çünkü genç, dinamik olarak çok iyi görevler yapacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum.
Peki bir genç olarak neler bekliyorsun Övünç Demir'den?
Yani çok çeşitli alanlar yapacağından eminim.
Var mı özel bir isteğin?
Var.
Nedir söyle?
Yüzme havuzu falan olabilir.
Yüzme havuzu mu istiyorsun?
Evet.
Tamamdır. Zaten projeler arasında vardı kendisinin. Yapacaktır kısa zamanda.
Tamam.
Teşekkür ederim. Övünç Demir Belediye Başkanı oldu. Neler hissediyorsunuz gençler olarak?
Çok mutluyuz.
Allah'a şükür diyoruz abi.
Vallahi çok şükür. Güzel bir belediye başkanı geldi. Ee, genç bir abimiz. Kendisini uzun süredir tanırım. Babamın da yakın arkadaşı.
Hı hı.
Bayağı çalışacak, ümitliyiz.
Güzel. <laughs> Evet, sen kontak da kurmuşsun.
Ne kon yok ya.
Hayır, babanın, babamın yakın arkadaşı dedin ya.
Ya zaten eskiden de tanıyorum yani şeyden dernek başkanıyken falan da çok eski.
Beşiktaşlar Derneği'nden beri tanıyorsun.
Evet evet. Evet.
Çok güzel. Sen neler söylemek istersin?
Ya hayatı boyunca başarılarla dolmuş bir insan zaten. O yüzden Torbalı'ya çok büyük yararı olacağını düşünüyorum. Seçim sürecinde de hep yanındaydık zaten. Hep arkasındaydık, hep destekte bulunduk. Şükür desteklerimiz de hiç boşa çıkmadı. Allah'a şükür ya.
Peki gençler olarak ilk beklediğiniz hizmet nedir Övünç Demir'den?
İlk beklediğimiz hizmet, ya şimdi pek
Gençlerin
İsteğinizi merak ediyorum yani.
pek bir genç isteği değil de arabanın alt takımı biraz sıkıntılı abi.
Yani yollarla ilgili hemen
Yollar aynen.
evet yollar.
acil bir tamirat.
İlk yollar. Aynen.
Bir de böyle sosyalleşebileceğimiz bir şeylerdi.
Haklısın. Ben de aynı şeyi
Evet.
S K M'lerimiz vardı.
istiyorum. <laughs> Hı hı.
Keşke kapanmasaydı. Biz orada sosyalleşiyorduk.
O zaman başkan buradan bu çağrıyı alsın. S K M'ler gençlerin ilgi alanı olmuş. Devam etsin o alanlar. Buradan alacaktır mesajı.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Var mı söylemek istediğin son bir şey? Selam göndermek.
Herkese selam olsun.
Adios.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Övünç Demir Belediye Başkanı oldu. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Bugün muazzam bir mutluluk içerisindeyim. Ee, Övünç Başkan hakkını aldı çok güzel bir şekilde. Ve bizlere de çok güzel bir şekilde hizmet sunabileceğini düşünüyorum. Ee, Övünç Başkan, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
<laughs> Çok güzeldi. Teşekkür ederim. Size soralım. Övünç Başkan, Övünç Demir Başkan seçildi.
Çok mutluyum. Haddinden fazla mutluyum. Zaten yapacak görevlerini.
Hı hı.
Bundan eminim. İnanıyoruz. İnanıyoruz her daim Övünç Başkanımıza.
Tamamdır.
Çok kazandı. İnandık ve kazandı zaten. Çok mutluyuz.
Tamamdır. Mutluluğunuzu paylaşıyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.